Burada şunu söylemeye çalışıyoruz. Bir, iki tane hususa dikkat çekmemiz lazım başlangıçta. Bir, insan çok çok aciz. Yani şu anda nefes alıyoruz, ona bile sözümüz geçmiyor. Hücrelerimizde bir sürü olan biten var, onları bile biliyoruz. Kendi bedenimize bile hakim değiliz. Bunun yanında evrende çok çok minicik bir noktadayız. Samanyolu galaksisi bile toz zerresi kadar, güneş sistemimiz Samanyolu'nda toz zerresi kadar, dünyamız bunun içinde toz zerresi kadar, biz dünyada minicik bir noktayız. Şimdi dünyada bu kadar küçücük bir yer insanlar işgal edip kendi nefesi alışına söz geçiremezken neler bulabiliyoruz bilim aracılığıyla bir bakıyoruz. Aa, bir yandan bir bakıyoruz. Bunları yapan insan evrenin 13,8 milyar yıl önce bulduğunu kalmamış. İlk bir dakika içinde olan biteni matematiğin gücüyle hesaplayabiliyoruz. İlk bir dakikanın içinde mesela Higgs parçacığının kütle verdiğini maddeye hesaplayabiliyoruz. İlk dakikadaki atom altı parçacıkların nasıl oluştuğu, en başlangıçta yer çekiminin diğer kuvvetlerden nasıl ayrıldığı gibi onlara varıncaya kadar tarif ediyoruz.
Yani bir anlamda sanki zamanüstü bir yolculuk yapıp evrenin başlangıcına gidip orada bir gözlem ve deney sürecine geçiyoruz.
4,5 milyar yıl önce dünyanın oluştuğunu, en başlangıçta atmosferin olmaştığını, sonra atmosferin nasıl çıktığını, oksijenin ileride nasıl çıktığını, ne kadar dünyadaki süreçlere de benzeri şekilde. Fakat şöyle bir an düşünelim ya, biz böyle bir geri çekilsek, baksak, bütün evrende minnacık bir nokta bütün insanlar. Bunun yanında dediğimiz gibi nefes alışlarına, kalp atışlarına sözleri geçmiyor. Ama 13,8 milyar yıl öncenin ilk dakikasını konuşuyorlar. Bunu hesaplamışlar. Burada bir olağanüstülük var. Bu nasıl oluyor diye sormak lazım. Yani burada bunun bir açıklamaya ihtiyacı olduğunu önce görmemiz lazım. Kısacası bilimin mümkün olmasının, bilimin içindeki başarıların mümkün olmasının daha derin bir sebebi olup olmadığına bakmamız lazım. Ha, bunun sonucu da iki tane o zaman temel felsefe tarihinde karşımıza çıkan iki tane temel görüşü karşılaştırabiliriz. Birisi materyalist ateizm. Evren ezelidir. Bütün canlılar kendi kendine ortaya çıktı diyor. Şimdi bu görüşe göre evrenin kendisinin anlaşılmaya müsait özellikle oluşturulması gibi bir şey mümkün değil. Kendi kendine var olan bir şey evren. Canlılar da tesadüfen çıktı. İnsan aklının da evreni keşfedebilecek özelliklerle donatıldığını düşünmemiz için bir sebep yok bu görüş içerisinde. Diğer tarafından evreni Allah bilinçli şekilde yarattıysa evrenin kendisini keşfedilmeye açık yaratmıştır. İnsan aklını da evreni böylesine anlayacak donanımla yaratmıştır görüşü oldukça makul ve anlaşılır.
O zaman insanın nasıl oluyor da bu kadar acizlikte böylesine evreni keşfedebildiği fikrine bence diğerinden çok daha iyi bir açıklama geliyor. Ben tabii bununla ilgili adım adım da bilimsel keşifler nasıl mümkün oluyordur sıralıyorum. Onları çok uzun burada anlatmak istemiyorum ama sadece başlıklarıyla dikkat çekeyim. Bir işte matematiğin evrene uygunluğunu Allah'ın varlığı daha iyi açıklıyor. Evrendeki yasaların birçoğunun evrene anlayacağımız şekilde olmasını daha iyi açıklıyor. Evrenin bilim yapmamızı mümkün kılan işte optikteki camlar gibi teleskobun, mikroskobun oluşturabileceğimiz ham maddesini evrenin içinde oluşmasının mümkün olmasını, bir de evreni keşfetmemizi mümkün kılan birçok ipucunun olmasını, bunların hepsinin özellikle düzenlenmesi görüşüyle daha iyi anlatıyoruz. Bir tane örnek vereyim mesela, diyelim ki optik. En sevdiğim örnek burada optik. Yani şöyle bir soru sorsam, şuradaki işte ufacık bir delikten buradan ne bileyim bir gökdelen geçer mi noktada? Yani birçok kimse olmaz, böyle saçmalık olur mu der. Ama bizim gözümüz gibi minnacık bir noktadan bütün bir evren geçiyor. Yani bütün evrendeki birçok yıldız geçiyor, gözlerimizden çok daha büyük oldu. Milyarlarca kat, trilyonlarca kat gözümüzden büyük geçiyor. Bu bir sihir mi? Hayır, sihir yani şöyle bilimsel yasalarla bu gayet iyi açıklanabilen bir şey. Neyle? Optik yasalarla biz küçücük bir noktadan nasıl müthiş büyüklüklerin geçtiğini görüyoruz. Şimdi yani bilim optik yasaların nasıl işlediğini tarif ediyor. Fakat birçok kimse şunu anlamıyor. İşte Berkeley gibi, Wittgenstein gibi ünlü felsefeciler dikkat çekmişlerdir modernitenin yanılgısı diye. Bilimin bir şeyi tarif etmesi o şeyin nasıl olduğunun açıklaması değil. Yani bilim optik yasaların nasıl işlediğini, gözümüzün o kadar büyük büyüklükleri nasıl gördüğünü tarif ediyor da şuna cevap vermiyor. Ne oluyor da biz optik yasaların var olduğu bir evrendeyiz? Optik yasaların var olmasının açıklaması ne? Birçok kimse bilimin ne yaptığını iyi anlamadığı için bilimin yasaları tarifini yasanın neden var olduğunun açıklaması olduğunu zannediyor. Oysa bu onu açıklamıyor. Burada bence daha derin bir açıklamaya gitmemiz lazım. İşte tek tanrı inancı, bütün evrende aynı yasaların geçerli olması ve insan zihnini yaratan evrenin yasalarını yarattığı izah, bilimdeki keşifleri yapmamızı mümkün kılan optik yasalar gibi yasaların neden var olduğunun daha iyi açıklaması. Çünkü bunlar bilinçli şekilde planlandı. Biz evreni daha iyi anlayalım, görelim diye. Çünkü biz evreni görmekle Allah'ın kudretini ve sanatını takdir ediyoruz. Allah'ın neyi nasıl yarattığını daha iyi değerlendirme imkanına soruyoruz. Bu yüzdendir ki Allah evreni anlaşılmaya açık yaratmıştır diyebiliyoruz.
Yani aslında bu da bir inanç değil mi hocam? Yani evrenin keşfedilebilirliğine dair bir inanç ve o inanç üzerine bina edilen gözlemler, deneyler, araştırmalar, incelemeler de bizi bilim yapmaya bir şekilde teşvik ediyor. Bilimden sonuç çıkarmaya, o çıkardığımız sonuçlarla da aslında işte teoloji yapmaya, felsefe yapmaya bir şekilde bu alanlarda bilgi üretmeye bizi yönlendiriyor.
Sevdiğim bir örnek daha var, onu da vereyim de. Mesela birine şöyle söyleyeyim. Yani cebinde diyelim 5 tane 100 lira olsa, matematik cebinde 500 lira olduğunu söyler.
Evet.
5 çarpı 100, 500 liradır. Fakat matematik cebine parayı koymaz. Cebinde paranın nasıl olup 500 liranın olduğunu açıklamasını matematik vermez. Şimdi bu fiziğin yaptığıyla benziyor. Fizik o yasanın varlığını nasıl işlediğini tarif ediyor, optik yasanı. Ne oluyor da optik yasaların var olduğunu tarif etmiyor. Fiziğin onu tarif ettiğini sanmak, matematiğin cebinize matematik bilmenin 500 lira koyacağını sanmak kadar yanlış bir inanç olur. Yanlış şekilde fiziği anlamak olur.